Sevgili izleyenler merhaba. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi tesislerindeyiz. Bu camia bu tesisi çok bekledi. Futbolcular artık bu tesislerde rahat bir şekilde hazırlıklarını gerçekleştirebilecekler. Ee, Antalya kampından takım geri döndü. Bizi burada misafir ettikleri için öncelikle Mehmet Seçkin hocama, e, futbolculara, bütün camiaya çok teşekkür ediyoruz. Hocam hız kesmeden e, direkt girelim. Sizinle başlamak istiyorum. E, nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederiz bizi burada ağırladığınız için.
Evet, e, öncelikle siz de hoş geldiniz. E, Biz gayet iyiyiz. E, Baktığınızda çok keyifli bir kamp dönemi geçirdik. Ben buradan oyuncularıma çok teşekkür ediyorum. Hakikaten gurur duyacak oyuncu grubuna sahibim. İyi de bir yerde bitirdiğimizi daha önce sizlerle paylaşmıştık. Ancak bunların hepsi geride kaldı. Kendi içimizde de defalarca bunu paylaştık. Futbol öyle bir oyun ki her zaman yeni hedefler ve yeni organizasyonlar gerektiriyor. Biz de artık e, o ilk yarının nerede bitirdiğimizle ilgili konuyu geride bıraktık. Şimdi yeni hedefler ve yeni organizasyonlar, tekrar oynayacağımız ikinci yarı ile birlikte e, çok iyi hazırlanarak ikinci yarının ilk maçına hazırlanmış bulunuyoruz ve iki gün sonra artık e, yola çıkıp ikinci yarının ilk maçını oynamak üzere hazırız.
Edirne deplasmanına gideceksiniz.
Evet, Edirne deplasmanına hazırız.
E, Alperen Aydın ve Ömer, e, Ömer Alper Tatlısu e, yanımızda. Onlar da bizimle beraber bu programda e, bizimle olacaklar. Size de teşekkür ediyoruz. E, bizi konuk ettiniz. Nasılsınız, size de sorayım.
Önce sen Merhaba, teşekkür ederim.
<laughs> Önce Ömer'den başlayalım.
Size öncelikle hoş geldiniz. Ee, gerçekten güzel bir kamp dönemi geçirdik. Çok güzeldi bizim adımıza. Ee, ilk devre hocamızın da dediği gibi güzel geçti ama bitti artık. Şimdi Edirne maçıyla başlayacağız. Maç maç gideceğiz. İnşallah e, sonunda da lider bitirmek nasip olur.
İnşallah yolun sonu şampiyonluk olsun diyelim. Alperen?
Öncelikle tekrar önce bizi çağırdığınız için teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Ee, evet, kamp çok yoğun geçti. Dört tane hazırlık maçı oynadık ve ciddi rakiplerle oynadık. Belki bizden lig olarak üstün veya işte Avrupa takımlarıyla falan oynadık. Çok yoğun ve güzel bir kamp geçti. Mehmet Hoca'ya katılıyorum bu konuda. Ama dediğimiz gibi şu an olduğumuz yer değil, sezon başı nerede bitirdiğimiz bizim için daha önemli. Bu özlenen bu camiaya bu şampiyonluğu getireceğimizi düşünüyoruz. Onun için de çok sıkı çalışıyoruz. Pazar günkü Edirne maçı da bunun için bir başlangıç. Bundan sonraki her maç final, maç maç gideceğiz. Artık kimle oynadığımız değil, her maç zor. İkinci devreler her zaman zordur. Yani bu hafta inşallah bunun ateşini yakacağız diye düşünüyorum.
İnşallah. Hocam hem camia hem şehir aslında bunun bir özlemini çekiyor. Ee, Ordu şehri, biz Ordulular olarak Orduspor markasının başarılı olmasını biz uzun süredir e, bunun yokluğunu hissediyoruz. Şehirde bunun bir açlığı var. Bu sizin üzerinizde, takımın üzerinde herhangi bir baskı oluşturuyor mu?
Ee, şöyle, yani aslında baktığında benim beklediğim ve şu anda gördüklerimin arasında ince bir fark var. Ee, ben bunu daha önce hatırlarsanız sizlerle bir kez daha paylaşmıştım. Defalarca burada hem rakip oldum hem birçok maç izlemek bize nasip oldu. Ordu taraftarını, Ordu halkını bildiğimi düşünüyorum. Aslında o özlemi biraz daha coşkulu bekliyorum. Bir kere bu konuda dürüst olmak gerekiyor. Çünkü bu çocuklar artık bunu hak etti. Biz özellikle benimle birlikte oynadığımız beş tane maçın her ne kadar spor kamuoyunda üç tanesinin çok farklı olduğunu, çok daha derecesi yüksek olduğunu önümüze koymuş olsalar da bana göre beşi de çok zor maçtı. Ve baktığınızda her kazandığımız maçtan sonra bak göreceksiniz Ordu'da nasıl bir hava var, bak nasıl biz özledik e, denilen bir hikayenin çok daha gerçeğini göremedik ama bir Mardin maçında biraz bunu e, hissettirdiklerini düşünüyorum, buna katılıyorum. E, artık dünyada ve bizim ülkemizde taraftar maç alıyor ve biz de ikinci yarı ile birlikte bize maç almalarını istiyoruz ve o çoğunluğu, o büyük taraftarı beklediğimizi, özlediğimizi e, söyleyebilirim.
Aslında futbolda teknik taktikten çok, çok demeyeyim de teknik taktik kadar aslında tribünlerin sahaya yansıttığı baskı da önemli. Burada futbolculara dönmek istiyorum. Yine önce Ömer'le başlayayım. Tribünde taraftarın olması, işte o tezahüratların, o işte o baskının o size e, aksediyordur diye tahmin ediyorum. Muhakkak aksediyordur. Siz neler söylersiniz?
Ya tabii e, tribün dolu olması, bizi desteklemesi, bir stat ortamı her zaman oyuncuyu motive, daha iyi motive eder. E, biz de tabii hocamızın da dediği gibi Mardin maçında bunu biraz hissettik ama yetmez. Çünkü biz e, şu an çok iyi gidiyoruz. E, taraftarlarımızın da o stadı doldurmasını istiyoruz.
Alperen?
Yani Evet.
Yani taraftara mesaj veriyoruz aslında.
Yani taraftara dediğimiz gibi şimdi e, futbol bir kitapsa taraftarlar içindeki kelimelerdir.
<laughs>
Biz nasıl bir sahneye çıkıyorsak, tiyatro gibi düşünürsek seyircinin bizi izlemesini isteriz ki daha iyi bir performans gösterelim. Taraftarlar da futbolda bir itici güçtür. İşte son hafta nasıl Mardin maçında geldilerse daha bir çoğunlukla ikinci devre her maça bekliyoruz. Çünkü biz hem onlar için hem bu halk için hem de kendimiz için oynuyoruz. Yani inşallah her maç üstüne koya koya yoğun bir şekilde taraftarlarımızı maça bekliyoruz.
İnşallah diyelim. Biz de buradan çağrıda bulunalım. Taraftarlar artık bu şampiyonluk yolu diyoruz. E, ilk yarıyı lider kapattık. Taraftarlar takımı yalnız bırakmasın. E, Edirne deplasmanına gideceksiniz e, hocam. E, futbolcular da burada. Size şunu sormak istiyorum. Edirne Spor'da e, şu anda aslında gündem yoğun. E, biz sizinle her salı günleri aslında basın toplantısında bir araya geliyoruz. Bunun için de ayrıca teşekkür ederiz hem size hem kulübe. E, sizle bir araya gelmek hem bizim açımızdan hem şehir açısından önemli. Konumuza dönelim. Edirne Spor'da gündem yoğun. E, kongreye gidecekler. E, on yedi futbolcu sözleşmeyi feshetti teknik ekiple birlikte.
Rakibiniz hakkında ne, ne düşünüyorsunuz bu gündem içinde?
Biz kendi içimizde aslında <clears throat> o olayın bir bölümünü şöyle yorumladık. E, sadece şunu söyleyebilirim. Bizim, biz, benim oyuncularımda o rahatlığı görmeyeceksiniz. Ben onu onlarda hissediyorum. Bize şu anda sosyal medyadan önümüze konulan, servis edilen hikayeler bizi çok ilgilendirmiyor. Biz e, kamp boyunca biz ne yapacağımız hazırlıklarımızı yaptık. Sadece iyi başlamak istiyoruz. Rakibin durumu, pozisyonu e, çok oralara bakmadan kendi oyunumuzla ilgileniyoruz. Onu güçlendirmeye çalışıyoruz. E, birbirimize e, dokunduğumuz o konuyla ilgili çok güzel e, sohbetler ettik. Ondan dolayı benim bir endişem yok. Oyuncularıma çok güveniyorum.
Aslında hocam kampa dönmek istiyorum. Kampta da e, iyi bir hazırlık süreci geçirdiğinizi belirttiniz. Kampta yaptığınız hazırlık maçlarının seviyesine baktığımda aslında üst seviye zorlayıcı rakipler tercih ettiğinizi gördük. E, bunu da teknik taktik açısından özel olarak mı seçtiniz? E, özel bir sebebi var mıydı?
Evet, orada da baktığınızda biraz eleştiri almıştık. Neden o kadar yüksek seviyesi maçlar oynamayı tercih ettiğinizle ilgili. Bu benim e, şahsi tercihimdi. E, oynadığımız güçlü bir oyun vardı. O oyunu daha çok güçlendirmek adına e, tercih etmemiz gereken o seviyedeki takımlar karşısında görmek e, zorundaydık. Ve bunu da oyuncularım çok fazlasıyla yerine getirerek, bu organizasyona sadık kalarak, bu disipline sadık kalarak sadece kendi oyunumuzu ve hatta şöyle bir planımız vardı. Oynadığımız bir A planının üzerine bir B, C planımız da olsun istiyorduk. Ve oyuncularım da katılacaktır. Belirli bir dönemini bir organizasyon ve sistem üzerine kurguladık. Ama son bölümlerini her oynadığımız farklı hazırlık maçının bir yirmi beş dakika otuz dakikasını farklı formatta bitirdik. Ee, bu benim adıma bir antrenör olarak çok keyifliydi. Bunun cevabını almak da çok gerçekten çok keyifliydi. Ben amacıma ulaştığımı düşünüyorum. İnşallah artık bunun hep bu anlattığımız, çalıştığımız bütün düzenin kazancını sahada elde ederiz. Asıl önemli olan o. İyi bir yatırım yaptık orada. Artık geri dönüşünü bekliyoruz.
Evet. Size döneyim. Bu sefer Alperen'e sorayım. Kamp çok yorucu muydu? Hoca da burada ama. <laughs>
Tabii ki kamplar her zaman yorucu geçiyor. Yani kampın derecesi de yüksek dört tane hazırlık maçı oynadığımız için. Ve sezon boyunca da bunun faydasını göreceğimizi düşünüyorum yani.
En zorlayan rakip hangisiydi hazırlık maçları esnasında?
Ya en zorlu rakip hangisi dersen dediğim gibi dört tane takım gerçekten zordu ama en son oynadığımız takım e, Süper Lig takımı olduğu için evet.
Hı hı. Hı, Petrol, Romanya ekibi.
Yani Süper Lig takımı olduğu için zorluk derecesi ve sertlik anlamında en zor karşılaştığımız rakip onlar olduğunu düşünüyorum.
Ömer, sen de çok yoruldun mu kampta?
E, Ben
Kamplar aslında e, Alperen söyledi ama futbolcular genelde çok yorucu olduğunu böyle belirtirler. E, sen de yoruldun mu?
yorucu olması normal. E, Olacaktır zaten. Olmazsa olmaz. E, Çünkü sezon başı kamp yapıyoruz. Bizi sezon içinde götürüyor. E, Devre arası tekrardan yapıyoruz. O da ikinci devre için e, bize gerekiyor yani. Yorucu olması lazım zaten. E, maçta, kampta benim ufak bir sakatlığım oldu ikinci maçtan sonra. E, son maç gerçekten çok zormuş. Ben gitmedim de izlemeye de gidemedim. E, ama Aliağa maçında oynamıştım. Aliağa maçı da e, çok keyifli bir maçtı. Ben çok keyif aldım oynarken. Hem zordu. İki takım da oynamaya çalışıyordu. Çok zevk aldım yani oynarken o maçta.
Takım içinde keyifler nasıl? Yerinde mi peki? Kamp yorgunluğu sizi etkiledi mi?
Yorgunluk e, ya illaki etkiler ama e, şu an takımın içindeki ortam çok iyi. Herkes çok mutlu. Ben burada çalışanından başkanına kadar herkes e, gayet iyi durumda. İnşallah biz de sahaya yansıtırız onu.
Evet.
Hocanın yanında hocayı şikayet edemeyeceklerine göre sorduğun soruya çok iyi cevap alamayabilirsin yani.
Doğruyu söylemek gerekirse, evet, kamp döneminde Mehmet Hoca da bizi böyle çok o konuda sıkmadı yani.
Yorulduk demeyeceklerine göre. <laughs>
Hani biraz bizi rahat bıraktı. Hani bu da bir oyun için önemli olan bir şey. Çünkü kampta sabah akşam hep antrenman yaptığımız için zaten çok da bir e, vaktimiz olmuyor bir şey yapmaya ama olduğu kısımlarda Mehmet Hoca ve ekibi bizi rahat bıraktı, doğru söylemek gerekirse.
Evet. Bir de kamplar hocam sezon öncesi ve devre arası kampı olarak e, gerçekleşiyor. Şimdi teknik adam olarak size bunun farkını sormak istiyorum. Sezon öncesi kampıyla devre arası kampının takıma etkisi açısından farkı nedir?
Ya sezon başında siz genelde bizim ülkemizde daha çok oyuncu sayısal olarak daha daha çok oyuncu katmak zorundasınız ve yeni takım olma yolunda e, biraz daha e, zorluk derecesi farklı olduğunu söyleyebilirim. E, ama devre arasında artık takımınız birbirini tanımış e, ve aranıza katılan oyuncu sayısı çok olmadığında çok daha farklı değerlendirilebilir. Dediğim gibi sezon başı daha farklı sancıları olan bir dönem. Devre arasında eğer çok oyuncuya ihtiyacınız varsa burada oyuncu bulmakla ilgili de sıkıntı yaşadığınız bir dönem. Ama e, tam olarak sorduğunuz soruya şöyle cevap verebilirim. İkisini de farklı değerlendirmek gerekiyor. Biri daha uzun, biri daha kısa. E, zaman e, açısından böyle bakmak lazım.
Evet. Size sorayım, yine Alperen'e sorayım. Sezon öncesi kampını mı tercih edersin, devre arası kampını mı?
E, yoğunluk olarak soruyorsanız e, ilk yaptığımız kamp daha yorucu oluyor. Çünkü dedikleri gibi hem daha uzun e, hem de şimdi şöyle bir şey var. Hocalar bir antrenman programı belirliyor. Diyelim bazı oyuncular yüzde altmış geliyor, bazıları yüzde yirmi, yüzde otuz geliyor. Bu sefer hocalar da bunları düşünerek antrenman yaptırıyorlar. O yüzden bazen yoğunluğu daha fazla olduğu için işte bacaklarda veya adellerde ağrı oluyor, bazılarında olmuyor.
İşte orada da yine üç dört tane hazırlık maçı yapıyoruz ama şey olarak nerede baksan bir otuz günlük bir ilk kamp geçiriyor. O yüzden ilk kamp daha zor geçiyor. İkinci kamp ise biraz da ilk kampta çalıştığımız ve ilk devre oynadığımız oyunun üzerinden geliştirmeler yapılıyor ve bir iki takviye ile beraber takım daha da sağlamlaştırılmaya çalışıyor.
Ömer, sen, sen de cevapla, sonra hocama e, birkaç sorum olacak.
Ben kısa cevap vereyim. Yani benim tercihim e, şöyle. Aslında ben ilk kamp tercih ediyorum. Çünkü yani daha böyle e, keyifli olduğunu düşünüyorum kendi açımdan. Ama ilk bir hafta falan çok zor oluyor <laughs> sadece.
Çok mu yorucu oluyor? <laughs>
Evet.
Orada Alperen'in dediği gibi birçok oyuncu çok boş geliyor.
Hmm, evet.
Onun için tabii oradaki e, süre de çok uzun lig bittikten sonra, ama buradaki ikinci yarı kampı e, bir üç dört günlük izinden sonra tekrar başlamak zorunda olduğum bir kamp.
Tatilden sonra falan.
Daha hazır oyunculara sahip oluyorsunuz. Onun için aradaki fark öyle de tarif edilebilir.
Hocam e, şimdi transfer e, konusuna dönmek istiyorum. E, transfer döneminde baktık ki e, siz takımın iskeletini korudunuz birkaç transferle beraber. En dikkat çekici bence Metin Sevinç transferiydi. E, yuvaya döndü diyebiliriz aslında. Ama baktığımızda takımın ana omurgasını, iskeleti aslında bozmadınız.
Evet.
E, demek ki aslında şu şöyle yorumlandı. Demek ki aslında çok fazla bir oyuncuya ihtiyaç yoktu. E, ya da siz oyuncu grubunuza çok güveniyorsunuz gibi bazı yorumlar yapıldı. Bir bunu soracağım. E, bir de çok fazla transfer yapan ekipler görüyoruz. Bu yine iskelet açısından bir handikap mıdır bir takım için?
Yani handikap ya da şimdi şöyle anlatayım. Önce kendi takımımızla ilgili yapılan yorumların bir büyük bölümüne katılıyorum. Gerçekten biz çok oyuncuya ihtiyaç duymadık ki ben antrenör olarak daha çok istikrardan yanayım. Daha çok tekrar e, yapma konusunda çok ısrarcıyım kendim. E, takımımızın zaten durumuyla durumuna baktığınızda zirvede olan bir takımın çok oyuncuya ihtiyacı var mı tartışılır.
Evet.
Tabii ki ihtiyacımız var. Biz seçtiğimiz oyuncuları, aldığımız oyuncuları şöyle ihtiyaç olarak değerlendirdik. Daha güçlü bizi kılsınlar anlamında. Bizim gücümüze daha güç katsınlar ve sayısal olarak baktığınızda dört beş tane oyuncuyu geçmedik ama benim şöyle bir sıkıntım vardı. Antrenman ve antrene etme konusunda geldiğimde sayı olarak çok fazla oyuncuya sahiptik ve bu planlama ile alakalı benim farklı çalışmak istediğimi bunu paylaşmıştım yönetimimizle. Benim şu anda gerçekleştirdiğim sadece sayısal olarak istediğim kadroya sahip olmak ve tercih ettiğimiz, şu anda transfer ettiğimiz oyuncularla daha güçlendiğimizi düşünerek planlamamı bu doğrultuda hazırlığını gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Bunların hepsi lig başladıktan sonra hep birlikte değerlendirmeye açık konular.
Evet.
Biraz da fikstürü konuşmak istiyorum hocam sizinle.
Evet.
E, fikstür e, şehirde birçok işte futbol yorumcusu veya futbolla ilgilenen birçok insanlarla biz de görüşüyoruz. E, şöyle bir yorum var. Fikstürün e, ilk etabı e, ikinci etabına göre daha kolay gibi görünüyor. E, böyle yorumlar var. E, siz böyle mi düşünüyorsunuz? Eğer böyleyse bu bir avantaj mıdır, dezavantaj mıdır?
Futbol öyle bir oyun değil. Biz şehirdeki insanlar gibi düşünemeyiz. Biz oyunu oynayan bizleriz. Oyun öyle oynanmıyor. Öyle dışarıdan göründüğü gibi bir oyun değil. Ee, bir kere herkesi çok ciddiye almak zorundayız ama benim hep söylediğim bir şey var. Herkes kadar iddialıyız. Az önceki sorunun içinde de şöyle bir soru vardı. Yani diğer takımların da çok güçlendiğiyle alakalı. Yani bugün baktığınızda sosyal medyada en çok paylaşılan grup biziz ve bu grubun başındaki insanlar da bunu aynı, aynı ifadeyi kullanıyor. Grubun zorluk derecesini kendi başkanları, diğer kulüplerin başkanları, antrenör meslektaş arkadaşlarım benzer şeyleri söylüyor. Yani biz seyirci gibi değerlendiremeyiz olayı. Benim için fikstür onların baktığı gibi değil. Her maç çok değerli. Bugün başlayacağımız maç da benim için çok yüksek değer içeriyor. Dolayısıyla ben sadece iyi başlamak istiyorum. Bir ritim yakalamak istiyorum. Her maça ayrı bakarak hazırlanmak istiyorum. Bizi nereye götürür o fikstür? Daha sonra değerlendiririz.
Evet, teşekkür ediyorum. E, futbolculara dönmek istiyorum tekrar. Biraz e, magazine dönelim. E, sonra biraz da tesisleri konuşuruz. E, Ömer, sana şunu sormak istiyorum. Kampta ortam iyi olduğunu belirttiniz. Her ikiniz de bunu belirttiniz. E, arkadaşlık ortamının iyi olduğunu düşünüyorum. Nasıl zaman geçiriyorsunuz? Takım olarak arkadaşlık ortamı ilişkisinde, ilişkisi içerisinde nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Yani antrenmanlar şimdi kamptayken e, zaten hani çift antrenman olduğu için genelde öğle arasında hep uykuda oluyor. Yani yorucu geçtiği için doğal olarak. Ama onun dışında akşam da e, bazen toplanıyoruz bir yerde. E, mesela yılbaşı gecesinde oradaydık. İ- İzin verdi hocamız.
Hı hı.
O gün herkes bir odadaydı yani ama hani istemsizce olan bir durumda. Hani herkes toplansın hadi gelin olmadı. Hani herkes oradaydı. Böyle hatta e, kulüp müdürümüz Emin abi geldi. Bu takım şampiyon olmuştu dedi zaten maç. Çünkü hani bir anda herkes orada toplandı. Çok güzel sohbet vardı, muhabbet, hani çay içiyorduk orada. Çok güzel bir ortam vardı. Bu bizim de hoşumuza giden bir durum oldu. Hani doğal geliştiği için.
Bir arkadaşlık ortamı var.
Evet, yani bir arkadaş ortam var. Herkes e, iyi niyetli. Herkese hani herkes herkese iyi anlaşıyor. Kimsenin kimseyle bir sıkıntısı yok. Hani ayrı gayrı bir durum olmadığı için o yüzden inşallah.
Sohbet ettiniz, yediniz, içtiniz. Alperen'e sorayım o zaman. Takımın en konuşkan ismi kim? En gevezesi kim?
Ya en gevezesi demeyelim de yani konuşmayı seven kim diye sorarsan Olcan derim yani.
<laughs> Oğulcan mı?
Birisi daha var ama
Bence sen en cimrisini sor.
Olcan.
En cimrisi kim? <laughs>
kimse kim?
Ya şimdi böyle bir soruya cevap vermeyelim de değil. Başka bir soru sor, belki onun üzerinden cevap veririm.
<laughs> Tamam. Ee, şunu sorayım. O zaman şöyle bir soru sorayım. Takımda en iyi mesela presentable diyebileceğimiz futbolcu.
Şimdi sana sorayım.
Önce Ömer cevaplasın.
Sence? <laughs> Var var şey. Bu sorular hali oldu. Bunu konuşalım. <laughs>
Yani Ömer iyidir ya.
Ömer, Ömer mi?
<laughs> Ya Ömer yok yok şöyle e, şimdi takımda buraya kimi çağırsanız sorsak herkese böyle takımın böyle biraz daha neşe anlamında ortama bir eğlence katma anlamında kimi söyleseniz genelde herkes Ömer'i söyler.
<laughs> Yanında diye öyle söylemiyorsun değil mi? <laughs>
Böyle geldiği ortamda yaptığı esprilerle veya şakalarla o ortamı güzel bir şekilde hareketlendirebiliyor. Yani o konuda <laughs> Ömer bayağı iyi olduğunu söyleyebilirim yani.
Yani eğlenceli bir kişilik, neşe katıyor diyorsun takıma.
Ciddi anlamda neşe katıyor.
<laughs> Peki.
Son zamanlarda bu aylarda doğmuş oyuncularımız çok fazla ve hemen hemen her gün doğum günü doğum günü kutluyoruz.
Evet.
Çok pasta yiyor musunuz hocam?
Şu, şu aralar fazla pasta yiyoruz ve çok eğlenceli geçiyor.
Kalori açısından sıkıntı olmasın hocam sonra.
Çok enteresan, çok <laughs> çok enteresan.
<laughs>
Ee, menajerimizin de doğum günü vardı. Dün kutladık. Ee, ondan önce Osman Şahin'in, bugün kalecimiz Muhammed'in. Böyle çok üst üste geliyor. Çok keyifli geçiyor.
Eğlence anlamından iyi geçiyor. Aman hocam e, futbolcuların kilolarına pasta çok yemesinler bu araya.
Yok yok.
Şampiyonluğa gidiyoruz. <laughs> E, evet, tesislere geçelim biraz da. Tesiste ilk konuğunuz biz miyiz hocam?
Evet, tesislerde ilk konuğumuz sizsiniz. Biz de zaten biraz göçebe gibi olduk. Bir oraya bir buraya mecburiyetten. Aslında hedeflenen takvim bu değildi ama bizim olum, elimizde olmayan sebeplerden dolayı bu kadar gecikti. Er ya da geç en azından şu anda buradayız ve çok keyifli. Bir kere yemek konusunda çok başarılı bir ekibimiz var. Tesislerin sıcak olması, bir tek sıkıntımız belki saha yetiş, yetişmiş olsaydı çok daha farklı profesyonel bir havamız olurdu ama e, en azından dediğim gibi şu anda iyi bir ortamımız var.
Onun için hedeflenen süre nedir hocam?
Ben o konuyla ilgili tam olarak bilgi sahibi değilim. Onun için çok net cevap veremeyebilirim.
Siz de beklemedesiniz.
Evet.
İnşallah en kısa sürede tamamlanır diyelim.
Onun çünkü bir süresi, bir zamanı var. Ekimle ilgili, çimin serilmesiyle ilgili ben çok net bilgi sahibi değilim.
Size soralım, tesislere artık kavuştunuz. Nasıl hissettiriyor siz? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya biz e, direkt otelde toplandık biliyorsunuz.
Evet.
E, ona rağmen hani az önce sorduğunuz soruda arkadaş ortamı gerçekten arkadaşlık ortamı çok iyiydi. Şimdi tesiste bence çok daha iyi olacaktır. Tesis e, çok güzel bence. E, sadece ufak tefek yeni olduğu için e, sorunlar var ama problem değil onlar. Bence çok daha iyi olacaktır bizim adımıza.
Alperen?
Yani dediği gibi öncelikle bir futbol takımı için tesis çok önemli. Çünkü birliktelik açısından işte bazıları odada müzik açıp şarkı dinlemeyi seviyor ama otel ortamında bunu yapamıyorsunuz. Çünkü şikayet gelebiliyor. Çünkü başka konuklar da olduğu için. Yani biz Temmuz ayından beri evet otelde kalıyorduk ama bunu hiç hani hissettirmedik. Ne gerek başkanlar ne gerek yönetim. İşte şimdi tesis halloldu. İyi de bir tesis olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bir iki tane eksiklik var ama daha yeni geçtiğimiz için. Şu an tek saha kaldı. Saha da hallolduktan sonra bence gerçekten üçüncü lig standartlarına göre çok ekstra bir tesis olacağını düşünüyorum.
Aslında sen anlatırken şunu düşündüm. Otelde bir futbol futbol takımının, hatta futbolcu demeyeyim, futbol takımının konaklaması aslında psikolojik olarak da futbolcuyu olumsuz yönde etkileyebilir hocam. Yani e, dedi ki bir müzik odası, müzik dinleyebilir odasında ama şikayet gelebilir dedi. Bu bile psikolojik olarak aslında sonuçta futbolcular da e, belli bir yaşa gelmiş, belli bir olgunluğa erişmiş, belli zevkleri olan, buna göre bir hayat standardı oluşturmuş insanlar oluyor herkes gibi. Böyle bir şeylerle karşılaşması aslında psikolojik açıdan da e, hem takımı hem teknik heyeti etkiliyordur diye tahmin ediyorum.
Ya biz onu şöyle tarif ediyoruz. Antrenman gibi düşünün. Antrenman bazen sadece sahada yapılıyor gibi algı var. Aslında antrenmanın çok farklı alanları da var. Antrenman bazen oyuncunun psikolojisini düzeltmek gibi, oyuncu, oyuncunun mental olarak hazırlayabilmek gibi. Şimdi Ömer Alper'in az önce söylediği gibi ben takıma dahil olmadan önce de çok uzun zamandır sezon başından beri oyuncular otelde konaklamak zorunda kaldıkları için artık bir yerden sonra bu farklı bir boyut taşıyor. Bıkkınlık haline geliyor. Normalde baktığınızda sürekli tesiste kalan oyuncuyu da düşünün. Bir otele gittiğinde artısı da olduğu gibi ama bizde iş tam tersineydi. Biz tesiste konaklayamadık ve artık orada her gün aynı otel, her gün aynı oda, her gün aynı lobi bir yerde sizi sıkmaya başlıyor. En azından artık kurtulduk ve çok daha iyi şartlarda konaklıyoruz. Bunun ikinci yarı inşallah bize bu konuda da artısı olacaktır.
İnşallah hem kulüpte aslında büyük bir maddi külfetten e, bu tesislerle birlikte kurtulmuş da olmuş.
O olayın başka bir boyutu, o da çok önemli. Dediğin gibi işin bir de o tarafı var.
Evet. E, bu da aslında üçüncü lig seviyesi için e, o maddiyat çok önemli bir e, konu. E, hocam önce müsaadenizle futbolculardan başlayayım. Taraftara vermek istedikleri, camiaya vermek istedikleri mesajlar.
Buyur.
Şampiyonluk yolundayız. Ee, sizi aslında kelimelerimi, cümlelerimi seçerek konuşmaya çalışıyorum. Sizi baskı altına almamaya çalışıyorum. Ee, hayalimiz şampiyonluk olduğu için böyle söylüyorum. Taraftara, camiaya vermek istediğiniz mesaj nedir?
Yani biz e, artık şampiyonluğa gidiyoruz. E, o yüzden stadın gerçekten dolu olmasını istiyoruz. Yani Mardin maçındaki o bizi çağırdıklarında sahaya attıkları o beyaz <clears throat> kağıt mı diyeyim artık neydi? Onlardan yani insan gerçekten çok fazla motive ediyor saha içinde. Rakibi de rakip de düşürüyordur. Yani ister istemez rakip öyle hissetmese de bunu çünkü daha önce de yaşadım, tecrübe ettim. Yani bizim e, artık bir, bir olmamız, birlik olmamız lazım. Ve bu işin, bu işin üstesinden gelip buraya e, özenilen şampiyonluğu hani hem kendimiz, hem sevdiklerimiz, hem ailemiz, hep yani taraftarlarımız, camiamız, Ordu şehri için e, bunu yaşamamız gerekiyor. Birlik olmamız lazım yani.
Alperen.
Öncelikle sorduğunuz soruya gelirsem bence e, baskı biraz psikolojik olca- olduğunu düşünüyorum. Çünkü sonuç olarak sezon başı biz buraya gelirken de burayı direkt şampiyon yapmak için geldik buraya. Bu sonradan sezon içinde verdiğimiz bir hedef değil yani. Hani o yüzden öncelikle üstümde veya takım arkadaşlarım üzerinde öyle bir baskı görmüyorum. Çünkü biz buraya gelirken zaten neyin ne olduğunu bilerek geldik. Onun dışında da tabii ki biz şu an devre arasında evet lider girdik. Hani diyelim okyanusun bir kısmını geçtikten sonra artık derede boğulmak istemiyoruz. Yani bunun gidebildiğimiz yerin sonuna kadar diyelim on beşte on beş yapmamız gerekiyorsa on beşte on beş hedef koyuyoruz. Çünkü biz artık kimle oynadığımız veya ne için oynadığımız değil. Biz burayı şampiyon yapacağız. Kafamıza bir hedef belirledik. Onun için de arkamıza, taraftarımızla, yönetimimizle, başkanımızla, hocalarımızla, oyuncu grubuyla beraber bu şehri hak ettiği yere çıkartmak için uğraşacağız yani. Tek hedefimiz budur.
İnşallah başarılar diliyorum. Hocam son sözü size bırakalım. Sizin eklemek istediğiniz, camiaya, taraftara vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Evet, şimdi önce tabii hayal etmek çok güzel ama bir de gerçeklerle yüzleşmek gerekiyor. Biz şu anda çocukların da söylediği gibi tabelanın zirvesindeyiz. Önemli olan burada bitirebilmek. Hayalimiz bu. Ama çok zor bir grupta oynadığımızı da unutmamak gerekiyor. Rakiplere saygı duymak gerekiyor. Sadece şunu söylemeye çalışıyorum. Herkes kadar çok iddialıyız. Bu yarışın içinde sonuna kadar olacağımızı ben düşünüyorum. Ama şampiyonluktan bahsetmek için biraz daha krediye ihtiyacımız var. Biraz daha yol almamız gerekiyor. Onun için ben biraz daha ayakları sağlam yere basan takım olmak istiyorum. Gerçekleri görerek, hamle yaparak yola devam etmek istiyorum. Bu yolda da taraftarın az önce de ifade ettiğim gibi önemli bir rolü var. Mesela artık şuradan başlayabilirler. Şehirde biraz daha fazla bayrak görebiliriz. Bu bir mesaj olabilir. Bir de ülkemizde bazı takımlar var. Bunlarla ilgili biraz örnek olmasını istiyorum. Mesela bir Bursaspor var.
Ee, buradan baktığınızda e, Türkiye Futbol Federasyonu neredeyse parmağını sallayarak bizi unutma, biz buradayız.
Eskişehirspor var.
E, biz büyük bir camiayız ki ben Ordu'yu da bu camiaların arasında görüyorum ve görmek istiyorum. Artık böyle mesajlar vermek ve ondan sonra konuştuğumuz o şampiyonluk cümlesini belki çok daha ağzımızı doldurarak çok daha coşkulu konuşabiliriz diye sözlerimi bitirmek istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sevgili izleyenler, Orduspor bin dokuz yüz altmış yedinin yeni, yenilenmiş yeni tesisindeydik bugün. Ee, başta olduğu gibi sonda da kendilerine çok teşekkür edeyim. Teknik Direktör Mehmet Seçkin, futbolcular Alperen Aydın ve Ömer Tatlısu ile birlikteydik. Keyifli bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Buna inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şampiyonluk yolunda Orduspor bin dokuz yüz altmış yediyi en azından biz yalnız bırakmayacağız. Ordulular da, Ordulu futbol severler de, Ordulu insanlar da yalnız bırakmasın diyelim. Ee, Konuşan Ordu T V'deydiniz. Teşekkür ediyoruz. Ee, yeni programlarla, yeni konuklarla yine karşınızda olacağız. Teşekkür ederiz.